Ejder Tarikatı, animizm yani hayvanlara tapma geleneğini içinde barındıran bir tarikattır. Tamriel'a Atmoralılar tarafından getirilmiştir. Bazı alimler bunların modern sekiz kutsallar için totem hayvanlar olduğuna inanmaktadır. Buna göre ejderhalara tapınmak Akatosh'a tapmaya tekabül ediyordu. Ejderhalara diğer her şeyden daha çok saygı duyuluyordu ve bu dinin rahipleri kendilerini insanlar üzerinde Tanrı Kral olarak konumlandırmıştır. Ejder rahipleri insanlar ile ejderhalar arasındaki barışı koruyorlardı ve güçleri o kadar büyüktü ki ejderha kelimesini sıradan halkın ağzına alması dahi yasaklanmıştı. İnsanların yasalarını bu rahipler yapmış ve krallar ile neredeyse eşdeğer seviyede olmuşlardır. Ejderhaları ölümde ve yaşamda tatmin edebilmek için onların onuruna devasa tapınaklar inşa ettiler. Buralarda tapındıkları hayvanların motiflerini de kullanmışlardır. Güve Dibella'yı, Baykuş Julianus'u, Şahin Kynareth'i, Kurt Mara'yı, Balina Stendar'ı, Tilki Şor'u, Ayı Tusun'u, Yılan Arka'yı ve Ejderha da Alduin'i sembolize etmektedir. Tamriel'a doğru olan göçler sırasında Ejder Tarikatı da etkisini arttırdı ve gitgide daha kötü niyetli olmaya başladı. Başkentleri Bromjunaar'dan yani şu anki Hjaalmarch'ta demir yumrukla Skyrim'e hükmettiler ve halkı etkin bir biçimde köleleştirmeye başladılar. Bu şiddetli değişime neyin sebep olduğu ise bilinmiyor. Fakat alimlerin tahminlerine göre Alduin'in yeryüzünü ele geçirme isteğinin etkisi olmuş olabilir. Rahiplerin baskı ve sindirme politikasına insanlar sonunda isyan eder ve bu da geç elf çağında Ejder Savaşı'na yol açar. İnsanlar birkaç ejderhanın yardımı ile Alduin'i mağlup ederek nihayet sağlam bir zafer elde eder. Ejder rahipleri devrilir ve ejderhalar da uzak bölgelere kaçmadan önce kılıçtan geçirilir. Tapındıkları ejderhaları kaybetmelerine ve Nord toplumu tarafından dışlanmalarına rağmen Ejder Tarikatı yüzyıllar boyunca hayatta kalmayı başarır. Savaştan sonra ejderha kalıntısı buldukları zaman bunun yanı başına Ejderha Höyüğü olarak bilinen mezarlığı o ejderhanın anısına inşa etmeye başladılar. Rahiplerin inancına göre ejderhalar bir gün geri gelecek ve sadık kullarını ödüllendirecektir. Sekiz Kutsalların misyonerleri birinci çağda Skyrim'e vardıklarında Nordların inancını değiştirmekte zorlandılar. Çünkü Nordlar kısmen de olsa Ejder Tarikatı ile birlikte ejderhalara tapma inanışını artık terk etmişlerdi. Nordlar yüce ejderha olan Akatosh'u yani elf inanışındaki Auriel'i bir iblis olarak tanıyor ve küçümsüyorlardı. Misyonerler ise Nordları yanlış düşündüklerini ikna etmeye çalışarak Alduin'in Akatosh'a isyan ettiğini ve Akatosh'a sadık olan birkaç ejderha sayesinde Alduin'i mağlup edebildiklerine inandırmaya çalışmıştır. Ejder Tarikatı'nın hükmü nihayet sona erdiğinde sadece meftun formunda hayatta kalanlar antik harabelerde dolaşmaya devam etti. Bilinen son direnişçiler Vadi Kent'in dağlarında Forelhost Manastırı'nda Kral Harald'ın güçleri tarafından keşfedilip kuşatılmasının sonucunda birinci Çağ yüz kırkta toplu olarak intihar ettiler.